Yaklaşık bir yıldır bu evde oturuyorum ve stüdyomla alakalı en büyük sıkıntım birazcık küçük olması ve ekipmanları yerleştirdiğimde ona buna çarpması veya benim onlara çarpmamdı. Bu kaostan kurtulmamı sağlayan şey ise Zeapon'un Vlogtopus isimli yeni sistemi. Bu videoda da Vlogtopus serisinden teleskopik polu inceleyeceğiz ve tüm bu sıkıntılarımdan nasıl kurtulduğumu size bir bir anlatacağım. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle alakalı bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Öncelikle size mevcutta yaşadığım problemi göstereyim. Şöyle bir kendi ağacımı yarattım diyeyim aslında. Tabii ki bu bir ışık ayağı. Temelde şöyle göstereyim. Yaşadığım en büyük sıkıntı şu. Bu ışık ayağı olduğu için geçerken genelde ayağımı çarpıyorum. Şöyle sağına soluna çarptığım için de haliyle buna bağlı olan şeylerin ayarları da bozuluyor. Hani monitörün ayarının bozulması çok önemli değil ama üst tarafta burada bir kamera bağlı. Bu kameraya ben her dürttüğümde haliyle açısı bozuluyor. Bir oraya gidiyor, bir buraya geliyor. Bu can sıkan bir durum. Her seferinde bunu ayarlamam gerekiyor. Bununla beraber tabii ki görünüş olarak da kötü. Şöyle bir alan var burada. Buradan mesela sandalyeyi de geçiremiyorum. Çünkü ışığın diğer ayağı engel oluyor. Bunları bu tarafa doğru getirmek bir çözüm olabilir. Bu sefer de geçişi kapatıyor. Yani aslında bir ışık ayağı kullanmak çok mantıklı bir şey değil. Şöyle devam edelim. Bununla beraber üstte de bir ışığım var. Bunu da böyle bir fon tutucuyla birlikte bağlıyorum. O da şuraya bağlı diyebiliriz. Böyle bir yapı aslında bu temelde. Onun yerine artık şu arkadaşı takacağız buraya. Böylelikle çoğu dertten kurtulacağım ve oynatmak istediğim şeyleri de yerini değiştirebileceğim. Mesela bu ışığın yerini değiştiremiyorum çünkü bu sabit duruyor. Bu yüzden bunu değiştirmek daha rahat olacaktır. Tabii ki burada dehşet bir kablo yığını da var. Bir de kedimiz var. <laughs> Şu anda o da merakla bakıyor ne yapacak acaba diye. Buradaki bu yığından kurtulmak da istiyorum. Çünkü kabloları sokuşturabileceğim bir alan yok bunun etrafında. Bu yüzden böyle karman çorman bir yığın da var burada. Sonuç olarak günün sonunda buradaki kaostan kurtulup daha düzgün bir yapıya sahip olmak buradaki temel amacımız olacak.
Zeapon Vlogtopus 3 farklı segmentten oluşuyor. Sabit bir masa için kullanmak üzere tasarlanan Desk Mount Kit, hareketli olarak stüdyonuzda veya evinizde gezdirebileceğiniz Universal Wheel Stand ve benim şu an kullanacağım teleskopik pole. Bu temelde bir direk elbette ama böyle Manfrotto'nun direkleri gibi falan değil, bambaşka bir sistem aslında bu.
Öncelikle montajın nasıl yapılacağını ben burada size hızlıca göstereceğim ama eğer detaylı bir şekilde izlemek isterseniz Zeapon'un YouTube hesabında bu videoya ulaşabilirsiniz. Linkini de açıklama kısmına ekledim. Teleskopik direği 1.4 metreden 3.1 metreye kadar ayarlayarak kullanabiliyorsunuz. Direk paket içinden 3 parça olarak çıkıyor ve eklemelerinize göre uzunlukları değişiyor. Ayrıca paketin içindeki küçük kutudan da montaj için gereken tüm vida, alyan vesaire ne varsa hepsi buradan çıkıyor. Hatta birkaç tanesinin yedeği de var. Yeri geldikçe paket içeriğindekileri göstereceğim ama size hızlıca bir genel listeyi göstereyim istedim. Arka planda ufak ufak montaja başlayayım. Ön planda da size birkaç bilgi vereyim. Dikey olarak toplamda 300 kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Bu da oldukça sağlam bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Mekanizma tamamen sert alüminyumdan ve 4 mm kalınlığında. İlk yapacağımız şey en altta yer alan büyük borunun alt mekanizmasını sökmek olacak. Bunun için de bir alyan yardımıyla buradaki vidayı çıkararak başlayacağız. Ardından tırtırlı kısmı çevirerek açacağız. Ama burada dikkatli olmak lazım. İçerisindeki yay mekanizması var ve anında dışarı doğru fırlıyor. Buna dikkat ederek bu parçayı çıkartacağız. Yayı çıkardıktan sonra üst kısımda bir tane plaka var. Gümüş renkli bir plaka bu. Bunu aşağı doğru bastırdıktan sonra yerinden çıkartacağız. Hemen akabinde alt kısma birlikte çalışan uzun borulardan bir tanesini kullanacağız. Bu borunun bir tanesinin alt kısmında bir tıpa var. Tıpa aşağıya gelecek şekilde ana mekanizmanın içinden bunu geçirerek üste doğru sürgüleyeceğiz. Hemen ardındansa yayı takacağız ve son olarak az önce söktüğümüz parçayı geriye doğru vidalayacağız. Paket içerisinden alt ve üst tabanlar çıkıyor. Bu tabanların arka kısımları kaydırmaz plastik benzeri bir malzemeden yapılmış. Ama ben ne olur ne olmaz diye altı da üstü de vidalayacağım. Yine paketten çıkan vidalar ve alyan anahtarı yardımıyla alt desteği bu sarı etiketli olan kısma, üst desteği ise boyutlara göre en üst kısma takarak bu işlemi tamamlayacağız. Alüminyum boruları birbirine bağlamak için iki tarafı da vidalı olan bir parça geliştirmişler. Bu parça yardımıyla iki boru birbirine sağlam bir şekilde vidalayabiliyorsunuz. Ne olur ne olmaz diye de alyan anahtarı ve alyanla yerine de sabitleyebiliyorsunuz. İlk montaj kısmı bu şekilde tamamlanmış oluyor.
Ekipmanları koyacağım yeri yaklaşık olarak işaretledim. Zaten masanın yerine şöyle işaretledim ki sağa sola kaymasın vesaire diye. Bu yaylı bir mekanizma olduğu için aşağı doğru bastırıp direkt olarak bir yere sabitleyebiliyorsunuz. Sonrasında şu alt kısımdaki vida bölümünü kaydırarak tam olarak sabitlemek mümkün. Ama ben şunu da yapacağım. Burada gördüğünüz gibi vida delikleri var.
Hem tavanda hem yerde vida delikleri var. Ben de bu vida deliklerini kullanacağım. Çünkü ortalıkta bayağı dağınık şu anda, sağa sola çarpıyorum. Çünkü koyacağım ekipmanlar ağır ekipmanlar, kamera, ışık vesaire koyacağım üzerine.
Kaymasın diye yapacağım. Aslında petler var üzerinde kaymasın diye ama ne olur ne olmaz ben işimi garantiye alayım ki yere sabitleyeyim, rahat rahat güvenli bir şekilde kullanmaya devam edeyim.
Paketten böyle kurşuna benzeyen bir şey, bir ip ve bir de halka çıkacak. Bu ipi bu ikisine bağlayacağız ve tahmin ettiğiniz gibi burada düz bir yapı oluşturup oluşturmadığımıza bakacağız. Bu halkaya bağlayacağımız yerse mikrofon tutucu olacak. Kanca yerleştirmemiz için tutucunun alt kısmında tam buna uyacak şekilde bir vida yuvası var. Buraya kancayı takarak ağırlığı da serbest bıraktığımızda düz mü değil mi yamuk mu her şeyi burada görmüş oluyoruz. Ama benim nacizane tavsiyem bu şekilde %100 yamuk ya da düzgün olduğunu görmek çok zor. Bu nedenle eğer mümkünatı varsa bir su terazisi kullanmak çok daha iyi sonuç verecektir. Ben 3 aşağı 5 yukarı yerine sabitledim ama tabii ki vidalayacağım da bunları. Bu yüzden işaretleme yaptım. Alt taraftan ve üst taraftan vidalama yapacağım. Alt tarafı vidalamak nispeten daha kolay çünkü ahşaba girecek. Öncelikle kılavuz deliklerini açarak işe başlıyorum. Hemen ardındansa vidaları yerine takıyorum. Şimdi yerine sabitlediğim için üst kısmı tekrardan açmam gerekiyor. Bunu da orta kısımdaki sıkıştırmalı alanı açtıktan sonra üst kısmı aşağıya doğru bastırdığınızda zaten yaylı bir sistem olduğunu biliyoruz. Bu yüzden aşağıya doğru inecek ve tekrar vidayı sıktığımızda yukarıdaki tabanı da aşağıya doğru indirmiş olacağız. Tavana da delikler için 3 tane kılavuz noktası bıraktım. Tabii ki tavan ve beton birazcık sert olduğu için öncelikle deleceğim. Hemen akabinden dübelleyeceğim ve son olarak da vidalayacağım. Şimdi size hem altı hem üstü neden vidaladığımı da göstereyim. Şu anda gördüğünüz gibi dehşet bir yamukluk var. Yani üst ve alt taraf arasında bayağı bir kayma var. Neredeyse 4 santim kadar. Bunun sebebi tavanın yamuk olması veya zeminin yamuk olmasından kaynaklanıyor. Eğer ki vidasız bir şekilde bunu sabitlersem bir ayağın bir kısmı havada bir kısmı yerde olduğu için zamanla bu kayacak ve yerinden düşecek. Bunu engellemek içinse 3 vida ile hem altı hem yukarıyı sabitlemekte fayda var. Evet, artık yapısal olarak kaya gibi sağlam oldu. Tabii ki bu şekilde kullanamayacağız. Şimdi tekrar orta kısmı sökeceğim ve aksesuarları yerine yerleştireceğim. Öncelikle aksesuarlar neler onlara bakalım. Temel aksesuarlarımız bu kollar. Kollar oldukça konforlu çünkü dönebiliyor. Kendi içerisinde de direğin üzerinde de rahatlıkla hareket edebiliyor. Yönünü değiştirebiliyorsunuz vesaire. Bununla beraber bu parçaları haricen satın almanız gerekiyor. Paket içerisinde sadece mikrofon tutucu çıkıyor. Bunun dışında bu kolları vesaire geri kalan hepsini haricen satın almak gerekiyor. Bu kolların bir güzel yanı da üzerinde kablo tutucuların olması. İlk kısımda bir tane köprü şeklinde kablo tutucu var. Daha sonraki boğumda ise kapalı kapağın içinden giden bir kanal mevcut. Böylece ortalıkta daha az kablo gözükmüş oluyor. Son montajı yapmadan önce bu kolları takmakta fayda var. Çünkü takıp çıkarılabilen bir mekanizma değil.
Yukarıdan bu kolları taktınız taktınız. Takmadıysanız sistemi yeniden söküp bu kolları takıp yeniden yerine monte etmeniz gerekiyor. Her ne kadar bu kollar yukarıyı gösterirken düzmüş gibi gözükse de illa bu şekilde koymanıza gerek yok. Ters çevirerek, ki benim şu anda üst tarafta yaptığım gibi, eğimi aşağıya doğru verebilirsiniz. Bu şekilde dilediğiniz gibi kullanmak da mümkün oluyor. Vlogtopus tamamlandı. Artık temelde görünüşü böyle bir şey olacak. Bunun üzerine tabii ki ekipmanlar yerleşecek ama şu anda emaneten bir tane kamera yerleştirdim. 3 aşağı 5 yukarı nasıl çalıştığını size göstermek buradaki amaç. 3 tane açısı var. Bu açılardan bir tanesi ortadan hareket. Aynen bu şekilde dümdüz hareket ettirebiliyorsunuz. Bunun dışında orta kısımda bir açı var. Bunu da bu şekilde hareket ettiriyorsunuz. Son olarak bu kısmı tabii ki sıkıştırarak ya da gevşeterek hareket ettiriyorsunuz ama buraya daha çok hani kamera takacaksınız. Bir ball head takarak daha da fazla açı elde etmeniz daha mantıklı olacaktır. En temel haliyle 1-2 açısı var. Burasında ayarlı bir şey koyarsınız, daha rahat hareket ettireceksinizdir. Gördüğünüz gibi rahat hareket ediyor. Ama tabii ki bu şu anlama gelmesin. Yani ne kadar böyle sallanıyor jungle jungle falan diye. Alt tarafta vida yuvaları var. Eğer isterseniz bunu paketten çıkan alyanları kullanarak sabitleyebilirsiniz veya daha da sıkı hale getirebilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi çok basit hareket ediyor. Ufak bir sıkıştırma yapalım. Bakalım ne değişecek, birlikte görelim. Şu an şurasında herhangi bir sıkıntı yok ama burası biraz daha zor hareket ediyor oldu. Diyelim ki bir kamera bağlayacaksınız ve böyle sabit duracak o kamera. Tabii ki haliyle de çok oynamasını istemezsiniz. O zaman bunlarla sıkıştırıp rahatlıkla kullanabileceksiniz. Diyelim ki bilgisayar tutucu veya bir VESA bağlantısı yapacaksınız. Haricen satın aldığınız bu aparatı bu kola takmamız gerekecek. Bunu yapmak da oldukça basit. Mevcuttaki vidayı paketten çıkan alyan anahtarıyla yerinden çıkartıyoruz. Daha sonra istediğimiz aksesuarı yerine takarak alt taraftan yine vidalıyoruz. Böylece kolun işlevini de değiştirmiş olduk. VESA bağlantısı oldukça sağlam, büyük monitörlerinizi de rahatlıkla bu kolların üzerine takıp kullanabiliyorsunuz. Birkaç tane de clamp aldım. Küçük takmak istediğim bazı aksesuarlar var bu ağacın üzerine. Tabi bunlar için de kocaman kol almama gerek yok. Sadece clample işlerimde rahatlıkla göreceğim. Hatta kullandığım küçük monitörlerden bir tanesini bu clamp yardımıyla direkt bu ağacın üzerine yerleştireceğim. Bilgisayar tutucuyu kullanmayı çok istiyordum ama maalesef benim bilgisayarıma göre olmadığını fark ettim. Olmamasının sebebi büyüklüğü ya da küçüklüğü değil, yanlardaki tutucuların benim portlarımın üzerine denk gelmesi. Neredeyse gerekli olan tüm portları kapatıyor. Bu yüzden bu arkadaşı kullanamayacağım. Benim kullandığım bilgisayar 16 inç boyutunda ama 17 belki de 19 inçe kadar rahatlıkla bu tutucu üzerine bilgisayarınızı yerleştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi bazı portlar kapanıyor olabilir. Bu da bu tutucuyu kullanmayı oldukça zorlaştıracaktır. Daha çok Apple'lar için yapılmış diyebiliriz aslında. Ya da portları arka kısma doğru olan bilgisayarları kullanmak daha rahat oluyor. Son olarak bir de uygun fiyatlı olduğu için bir mikrofon tutucu aldım. Bunu ara ara kullanacağım ama yuvasını zaten ağacın üzerine takmıştım.
Ara ara dilediğim zaman işte mikrofon testlerinde vesairelerde bu mikrofon tutucuyu da kullanacağım. Basit ve kullanışlı bir mikrofon tutucu bu da. Tüm montajı tamamladım. Şu an ışıklar, kameralar vesaire hepsi direkt olarak bu direk üzerine takılmış durumda. Masa tamamen bağımsız. Eskiden bazı kablolar masaya monteydi. Bu yüzden masayı çok hareket ettiremiyordum. Şu an rahatlıkla masayı istediğim yere götürebilirim. Bununla beraber kabaca şöyle neler eklediğimi göstereyim size. Tepede 60'lık softbox'a sahip olan bir ışık mevcut. Bununla beraber büyük masaya kol biraz kısa geldiği için ikinci bir aparatla kamerayı ortaya doğru hareket ettirdim ve rahatlıkla artık kullanabiliyorum. Bununla beraber küçük monitörümü yerleştirdim. Son kola ise InStream cihazımı yerleştirdim. Böylece canlı yayınları, yani Instagram üzerinden canlı yayınlar yaparken sağa sola artık bu cihazı koymakla uğraşmayacağım. Direkt elimin altında olacak. Kabloları ise mümkün olduğunca gizledim. Böylece ortalıkta herhangi bir kablo olmamış olacak. Çok daha rahat bir kullanım gerçekleştirmiş olacağım. Bununla beraber en başta yaşadığım ışık ayaklarına çarpma sorunundan zaten artık kurtulmuş oldum. Böylece odanın içerisinde rahatlıkla hareket edebileceğim. Sandalyemi de dilediğim tarafa doğru götürebileceğim. Tabii ki ferahlayan bir kısım daha var. Eskiden bu ışığım diğer taraftaydı ve bir fon tutucusuna bağlıydı. Artık o fon tutucusundan da kurtuldum. Böylelikle ortalıkta bayağı bir ferahlamış oldu. Bu videomuzda dertlerime derman olan zeapon Vlogtopus'u inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.